Geçen videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen videoda ne yapmıştık? birden dörde kadar dört tane kartımızı yerleştirmiştik. Bu videoda e, oyunumuzdaki gibi, buradaki gibi on altı tane kartı yerleştireceğiz. Evet, başlayalım. E, kart view'imiz vardı. Card view'da zeminde bir dikdörtgen, üstünde sayılar vardı. birden dörde kadar olan numaraları bera-, e, elle teker teker vermiştik. Fakat bunları e, bir string, bir diziye yerleştirelim. Evet, dizimizi oluşturalım. E, numbers diyelim ismine. Dizileri şu şekilde oluşturabiliriz. Array deyip daha sonra türünün ne olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. E, şöyle yapalım isterseniz. Dizilerimiz string'den oluşuyor. Şimdi de ilk değerlerini verelim. Neler olacak dizimizde? birden on altıya kadar sayılar olacak. iki. Evet, daha sonra da ben şuraya yazmıştım fazla zaman kaybetmeyelim diye. Bunların hepsini alalım ve buraya yapıştıralım. Evet, birden on altıya kadar dizilerimizi oluşturduk. Şimdi bunları teker teker buraya yerleştireceğiz. Fakat bunun için arkadaşlar <clears throat> HStack değil, başka bir görünüm birleştirici kullanacağız. Bunun da ismi, evet, LazyVGrid. Evet, LazyVGrid'de columns ve content olan e, initializer'ı seçelim. E, kolonlar yerleştireceğiz. Kaç kolon varsa, yani kaç tane sütunumuz varsa o kadar grid item yapacağız. Burada aslında söylüyor. Evet. Birinci grid item'ımızı oluşturalım. Bunda üç tane seçenek var. Fixed, Adaptive ve Flexible diye. Biz Fixed'ı seçelim. Ee, içine genişliğinin ne kadar olması gerektiğini söylüyor. seksen girelim şimdilik. Evet, birinci grid item'ımız, birinci kolonumuz tamam. Devam edelim. İkinci kolona bakalım. dört kolon oluşturacağız bu şekilde. Evet, üçüncüsü ve son kolonu da oluşturalım. Fixed diyorum. Evet, contentlerimiz zaten içeride olacak. Bunun için ayrıca bir e, etiket kullanmaya gerek yok hatırlarsanız. Şu üç tanesine artık gerek kalmadı. Peki bunları e, nasıl yerleştireceğiz? Tabii ki bunları bir e, for döngüsünde yerleştireceğiz. E, görünüm birleştirici içerisinde for döngüsünü kullanamıyoruz. Onun yerine for each kullanabiliyoruz arkadaşlar.
Evet. For each'imiz ne alacak? Ee, buraya bir dizi alacak arkadaşlar. Numbers dizisini alacak. Daha sonra da e, bu numbers'ı nasıl dizmesi gerektiği için, e, yani nasıl birbirine ayırt etmesi gerektiği için bir I D vermemiz lazım. I D'mizi şu şekilde veriyoruz. Bunların çok fazla detaylarına girmiyorum. Evet, sonra bunun içine card view'ları yerleştireceğiz arkadaşlar. Evet, for each e, buraya bir dizi koyduk fakat bu dizinin elemanlarını teker teker e, dolaşması için bir döngü e, elemanı için e, yeni bir değişken atamamız lazım. Buna da number diyelim ve daha sonra in diyoruz. Evet, buraya artık o değişkenimizi yazabiliriz. Bir number istiyor. O da e, şurada tanımladığımız number'ı buraya yazarsak olacaktır. Evet, bir zoom edelim bakalım. E, yeniden derleyelim. Command B diyerek. Ha, buradaki değer vermemişiz. Tabi buraya da bir seksen değerini verelim. <clears throat> Şimdi dört sütun oldu. dört sütundan sonra gördüğünüz gibi buradaki gibi alt alta kayıyor arkadaşlar. Ee, biraz düzenleme yapalım. Şu buradaki padding'i bir kaldıralım isterseniz. Etrafında boşluk bırakmaya gerek yok. Kendi boşluğu yeterli olacaktır. Evet. Yazıları biraz büyütelim. Font diyelim. Large title dersek biraz daha büyümüş olacak. Evet. Daha sonra da bu kartın arkadaşlar arka plan rengini ayarlayalım isterseniz. Burada arka plan rengimiz kırmızıydı. Evet, onu da buradakini de yine kırmızı şekilde ayarlayalım. Evet, Z-Stack'in Z-Stack'e verirsek arkadaşlar bir e, foreground color deneyelim, bu muydu yoksa background muydu? Evet, background olacak arkadaşlar. Background'da color'ımızı verelim. Evet, bu şekilde oldu. İstersek e, rengini de şunları da beyaz yapabiliriz. Buna da bir foreground color verelim. Color nokta white diyelim. Şuradaki color'ı yazmasak da olur. Çünkü foreground color zaten color alacaktır. Background'da mecburen yazmak zorundayız. Çünkü background'da arka tarafa sadece renk değil, imajdır ya da başka bir şey e, verebiliriz. Evet. Biraz benzedi. Ne dersiniz?
Evet. Şunun fontunu birazcık daha kalın yapabiliriz isterseniz. Font weight deyip bold dersek biraz daha kalın olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi on altı tane kartımızı buraya yerleştirdik arkadaşlar. Burada bir tane boşluk var. Gördüğünüz gibi bu boş yer var. Bu boş yeri ayarlayacağız. Onun için buraya e, bir de sıfır yazıyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Daha sonra kodlarla bu sıfırı içini boş bir şekilde göstereceğiz. Burada şimdilik sıfır yazacak ama kodlarla sıfırı içini boş bir şekilde göstereceğiz. Evet, şimdilik bu kadar yeterli. Bir sonraki dersimizde artık görünüm olarak birçok şeyi hallettiğimizi düşünüyorum. Bir sonraki derste artık oyunun mantık kısmına geçeceğiz. Mantık kısmını modelde yapacağız arkadaşlar. Yani bundan sonraki videoda M V V M'e giriş yapmamız gerekiyor. Model, View ve View Model kısmını. Biz sadece View yaptık. Model ve View Model'da bir sonraki videoda göstereceğim. Teşekkürler.